Merhaba arkadaşlar, ben Metin Karataş, Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi İnşaat Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Bugün size buluşlar ve patent sisteminden bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar, patent nedir? Patent, dünyada ve Türkiye'de yeni olan mevcut bir teknik problem çözümler getiren veya yolunu gösteren bir buluşun sağladığı tekel kullanım haklarına patent denir. Bu tekel kullanım hakları belgeye de patent belgesiyle gösterilir. Patent alma ile birlikte başvurunun yapıldığı tarihten itibaren 20 yıl koruma sağlar. Patent hakkının kapsam ve sınırları nelerdir? Patent sahibi buluşun yeri, teknolojisi alanı ve ürünlerin ithal veya yerli üretim olup olmadığı konusunda herhangi bir ayrım yapmaksızın patent hakkından yararlanabilir. Patent sahibinin izinsiz olarak yapılması halinde aşağıda belirtilen fiillerin önlenmesine talep etme hakkı vardır. Patent konusunun ürünün üretilmesi, satılması, kullanılması veya ithal edilmesi veya bu amaçlar için kişisel ihtiyaçtan başka herhangi bir nedenle elde bulundurulması, patent konusu olan bir usulün kullanılması, sınai veya ticari bir amaç taşımayan veya özel maksatla sınırlı kalan fiiller, patent konusu buluşu içeren deneme amaçlı fiiller, kullanılmasının yasak olduğu bilinen veya bilinmesi gereken usul patentinin kullanılmasının başkanın teklif edilmesi, patent konusu usul ile doğrudan doğruya elde edilen ürünlerin satılması, kullanılması, ithal edilmesi veya bu amaçlar için kişisel ihtiyaçtan başka bir herhangi bir nedenle elde bulundurulması. Bunlar patentin haklarıdır. Patentin başvurusu için gerekli belgeler peki? Patent başvurusu için başvuru formunu, buluş konusunu açıklayan tarifnameyi, istemleri, tarifnamede veya istemlerde atıf yapılan resimleri, özeti, e-başvuru ücretinin ödendiğini gösteren bilgiyi, bunları hepsini yapmamız, bunların hepsinin belgesini bulundurmamız gerekiyor. Tarifname, istemler, özet ve arsa resimler başvuru sırasında Paris Sözleşmesi veya Dünya Ticaret Örgütü Kuruluş Anlaşması'na taraf veya karşılık ilkesini uygulayan devletlerin resmi dillerinden verilebilir. Patent verilmesi talebi, başvuru sahibinin kimlik iletişim bilgileri, Türkçe veya ikinci fıkrada belirtilen yabancı dillerden biriyle yazılmış tarifname veya önceki bir başvuru yapılan atıf, buluş, genetik kaynağı ve genetik kaynakla bağlantılı geleneksel bilgiye dayanıyorsa bu kaynağın nerede alındığına ilişkin açıklamaya patent başvurusunda yer verilir. Buluş yapanın başvuru veya patent sahibinden buluş yapan olarak tanınmasını ve adını belirtilmesini isteme hakkı vardır. Hangi buluşlar peki patentlenebilir? Yeni olması gerekiyor bunların. Tekniğin bilinen durumlara aşılması konuda uzman bir kişi tarafından buluşla ilgili teknik bir durum çıkartılmıyorsa sanayi uygulanabilir olması gerekiyor. Sanayi bir alanda uygulanabilir ve üretilir olması. Kriterlerine uygun olması gereklidir. Peki neler patentlenemez? Genel ahlaka ve kamu düzenine aykırı buluşlar, bitki ve hayvan türlerinin biyolojik olarak çoğaltılması ile ilgili buluşlar, keşifler, matematik teorileri, edebiyat ve sanat eserleri, yazılımlar, insan vücuduna uygulanabilecek cerrahi tedavi usulleri. Başvuru sonrası resmi araştırma raporunda buluşun yenilik içermediği belirtilmiş. Bu durumda patent alamaz mıyım dersek eğer.
Patent başvuru sürecinde gelen araştırma raporu sadece bir ön rapordur. Patent başvurularının patent alabilmesi için bir araştırma ve en az bir inceleme raporunun alınması gerekmektedir. Araştırma raporunda resmi otorite tarafından buluşun yenilik ve veya buluş basamağı içermediği belirtiliyor olabilir. Ancak buluşçu buluşun yenilik basamağı içerdiğini düşünüyor ise başvuru sahibi tarafından rapora cevap yazı hazırlanarak inceleme talep edilmesi ve başvuru sürecinin devam edilmesi en doğru yoldur. <clears throat> İlk gelen olumsuz rapor ile başvurunun terk edilmesi kolay yoldan haklardan vazgeçmek anlamına gelebilir. Dolayısıyla başvuru sahibi buluşunun diğerlerinden en azından bir farklı yanı olduğunu düşünüyor ise bu farklı fonksiyonun patent vekili ile birlikte değerlendirilerek rapor itirazı hazırlanması ve pes etmeden yola devam etmelidir. Patentin verilmesi. Başvuru sahibi başvuruyla birlikte veya bildirime gerek olmaksızın başvuru tarihinden itibaren 12 ay içinde ücretini ödeme kaydıyla araştırma talebinde bulunur. Aksi takdirde başvuru geri çekilmiş sayılır. Başvuru sahibinin birinci fıkra hükmüne uygun olarak araştırma talebinde bulunması durumunda başvurunun şekli şartlara uygunluk bakımından eksikliğinin olmadığı anlaşılırsa veya eksiklikler süresi içinde giderilirse araştırma raporu düzenlenir. Başvuru sahibine bildirilir ve bültende yayımlanır. Araştırma raporu başvurunun 97. madde uyarınca yayımlanmış olması halinde ayrı olarak, yayınlanmamış olması halinde ise başvuruyla birlikte bültende yayımlanır. Cumhurbaşkanı birinci fıkrada belirtilen 12 aylık araştırma talebi süresinin yarısına kadar indirilmeye yetkilidir. Araştırma talebinin yapılması ve araştırma raporunun düzenlenmesine ilişkin usul esaslar yönetmelikle belirlenir. Patent başvurusunun yayınlanması. Gerek ulusal ve gerekse uluslararası kurallarda patent başvuruları eğer başvuru sahibi önceden yayın talebi yapmaz ise başvuru veya varsa rüçhan hakkı tarihinden itibaren 1-8. ayda yayımlanır. Başvurunun yayınının tarifnamede yayımlanan buluşun tekniğin bilinen durumuna dahil olmasını sağlar. Yayın ile üçüncü kişilerin buluş hakkında bilgi sahibi olması sağlanır. Başvuru yayımlandıktan sonra başvuru sahibi tarafından başvurunun geri çekilmesi veya bir başka nedenle geri çekilmiş sayılması durumunda aynı buluş için yeniden başvuru yapılamaz. Bir patent başvurusu yayınlanmadan önce geri çekilirse aynı buluş için yeniden başvuru yapılabilir. Geri çekilen başvuru üçüncü kişi tarafından incelenemez. Üçüncü kişilerin görüş ve itirazları. Araştırma raporunun yayınlandığı tarihten itibaren 6 ay içinde üçüncü kişiler yeniliğin bulunmadığı veya tekniğin bilinen durumun aşılmadığı veya tarifnamenin yeterli olmadığına dair patentin verilebilecek şartların mevcut olmadığı ileri sürerek görüş bildirebilir ve itiraz edebilir. Başvuru sahibi görüş ve itirazlara yönelik olarak kendi görüşlerini ileri sürebilir ve gerekli görürse tarifname ve istemlerde kapsamı aşmama koşuluyla değişiklikler yapabilir. Üçüncü kişilerin görüş ve itirazının patent başvurusu sahibi tarafından dikkate alınmaması, patent sahibi tarafından veya patent sahibine karşı alınacak davalarda davayı etkileyecek nitelikte kanıt olarak kullanılabilir. İnceleme ve inceleme raporu. Patent başvurusunun son aşaması inceleme işlemidir. İnceleme işleminin başlatılması için patent verilmesi için tüm koşulların sağlanması gerekir.
Araştırma raporunun yayımlanması, üçüncü kişilerin olası görüş ve itirazlarının yapılması, başvuru sahibinin gerek araştırma raporu ve gerekse üçüncü kişilerin olası görüş ve itirazlarına karşı görüşlerini bildirmesi, başvuru sahibinin gerektiğinde istemlerde değişiklik yapması ve incelemenin talep edilmesi başlıca koşul olarak sayılabilir. İnceleme raporundaki olumsuz sonuçlar nedeniyle başvuru sahibi gerekçeli görüşlerini ileri sürerek ve gerekli görürse istemlerde değişiklik yaparak ikinci ve üçüncü inceleme isteyebilir. İnceleme raporunun olumlu olması durumunda patentin verilmesine karar verilir. Koruma süresi ve yıllık ücretler. Başvuru tarihinden başlamak üzere patentin koruma süresi 20 yıl. Faydalı modelin koruma süresi 10 yıldır. Bu süreler uzatılamaz. Patent başvurusu ve patentin korunması için gerekli olan yıllık ücretler patentin koruma süresi boyunca başvuru tarihinden itibaren ikinci yılın sona erdiği tarihte ve devam eden her yıl vadesinde ödenir. Vade tarihi başvuru tarihinden tekabül eden ay ve gündür. Patent başvurusunda ve patentte yapılacak değişiklikler ve düzeltmeler. Patent başvurusu kurum nezdinde yapılan işlemler süresince başvurunun ilk halinin kapsamını aşmamak şartıyla başvuru sahibi tarafından değiştirilebilir. Patentte itiraz edilmişse kurum tarafından itiraza ilişkin nihai karar verilinceye kadar patentin sağladığı korumanın kapsamını aşmamak şartıyla patent sahibi tarafından değiştirilebilir. Patent başvurusu ve patent dokümanlarında yer alan imla hataları ve açık maddi hatalar talep üzerine düzeltilir. Patent başvurusunda ve patentte yapılacak değişiklikler ve düzeltmelerle ilişkin usul ve esaslar yönetmelikle belirlenir. Faydalı model nedir? Faydalı model belgesi yeni buluşları korumak için verilen bir başka bir belge türüdür. Faydalı model belgesi ile patent arasındaki başlıca farklar belge verilebilirlik ölçütleri, koruma süresi, inceleme ve değerlendirme şekli olarak özetlenebilir. Faydalı model belgesi verilerek sağlanan koruma 10 yıldır. Usuller ve bu usuller sonucunda elde edilen ürünler ve kimyasal maddelere faydalı model koruması uygulanmamaktadır. <clears throat> Patent başvurusu faydalı model başvurusundan veya faydalı model başvurusu patent başvurusundan değiştirilebilir. Türk Patent Enstitüsü patent başvurusunun faydalı model başvurusundan değiştirilmesini başvuru sahibine teklif edebilir. Başvuru sahibi bu teklifi kabul etmek zorunda değildir. Hak sahipliği ve gasp. Patent isteme hakkı buluşu yapana ve onun hedeflerine ait olup bu hakkın başkalarına devri mümkündür. Buluş birden çok kişi tarafından birlikte gerçekleştirilmişse patent isteme hakkı taraflar başka türlü kararlaştırılmamışsa bunların tamamına aittir. Aynı buluş birbirinden bağımsız olarak birden çok kişi tarafından gerçekleştirilmişse patent isteme hakkı önceki tarihli başvurunun yayımlanmış olması şartıyla daha önce başvuru yapana aittir. Birinci ve ikinci fıkralarda belirtilen haklar patentin verildiğine ilişkin yayın tarihinden itibaren 2 yıl içinde kötü niyet halinde ise patentin koruma süresinin bitimine kadar kullanılır. Bu maddeye göre açılan dava ile bu dava sonucunda verilen ve kesinleşen hüküm sicile kaydedilerek bültende yayımlanır ve sicile kaydedildiği tarih itibariyle iyi niyetiyle üçüncü kişilere karşı hüküm ve sonuç doğurur. Bu maddeye göre patente ilişkin hak sahipliğinin değişmesi halinde bu değişikliğin sicile kaydedilmesiyle birlikte üçüncü kişilerin o patentle ilgili lisans ve tanınan diğer hakları sona erer.
Ek patent nedir? Patent başvuru sahibi patent konusu buluşu mükemmelleştiren veya geliştiren ve 91. maddenin 1. fıkrası kapsamında asıl patentin konusu ile bütünlük içinde bulunan buluşların korunması için işlemleri devam eden asıl patent başvurusuna ek patent başvurusu da bulunabilir. <clears throat> Ek patent başvurusu asıl patent başvurusuna belge verilmesi kararının yayımına kadar yapılabilir. Ek patent başvurusu başvuru tarihi 90. madde uyarınca ek patent başvurusunun kuruma verildiği tarihtir. Ek patent başvuruları ve ek patent için yıllık ücret ödenmez. Asıl patent başvurusuna patent verilmesi kararından önce ek patent başvurusu için patent verilemez. Ek patentin süresi ek patentin başvuru tarihinden itibaren başlar ve asıl patentin süresinin bitimine kadardır. Patentin hükümsüzlüğüne ilişkin karar zorunlu olarak ek patentlerin de hükümsüz olmasının sonucunu doğurmaz. Ancak 99. madde uyarınca verilen hükümsüzlüklerin kararının tebliğinden itibaren 3 ay içinde ek patentlerin bağımsız patentlere dönüştürülmesi için başvuruda bulunulması patentin hükümsüzlüğü ek patentlerin de hükümsüz olması sonucunu doğurur. İşçi buluşları. İşçi bir özel hukuk sözleşmesi veya benzeri bir hukuk ilişkisi gereği başkasının hizmetinde olan bu ve bu hizmet ilişkisini işverenin gösterdiği belli bir işle ilgili olarak kişisel bir bağımlılık içinde ona karşı yerine getirmekle yükümlü olan kişilerdir. İşçi buluşları patent veya faydalı model belgesiyle korunabilir nitelikte olan buluşlar olarak tanımlanır. Hizmet buluşları işçinin bir işletme veya kamu kurumunda yükümlü olduğu faaliyeti gereği gerçekleştirdiği veya işletmenin veya kamu kurumunun büyük ölçüde deneyim ve çalışmalarına dayanan işçinin iş ilişkisinin sırasında yaptığı buluşlardır. Üniversitelere bağlı fakülte ve yüksek okullarda bilimsel çalışma yapan öğretim elemanlarının ve memurlar ve silahlı kuvvetler mensuplarının buluşları serbest buluş sayılır. İşçi bir hizmet buluşu yaptığında bu buluşun yazılı olarak ve geciktirmeksizin işverene bildirmekle yükümlüdür. İşveren hizmet buluşu ile ilgili olarak tam veya kısmi hak talep edebilir. İşveren talebini 4 ay içinde yazılı olarak işçiye bildirmek zorundadır. Hizmet buluşları dışında kalan buluşlar serbest buluş kabul edilir. İşveren hizmet buluşu üzerinde tam hak talep ederse işçinin kendisine uygun bir bedelin ödenmesini işverenden isteme hakkı doğar. Bedelin hesaplanmasında hizmet buluşunun ekonomik değeri, işçinin işletmedeki görevi ve işletmenin buluşun gerçekleştirilmesindeki payı özellikle göz önünde tutulur. Devir nedir? Patent başvurusu veya patent sahibi söz konusu buluş üzerinde mutlak hak sahibidir. Hak sahibinin bu haklar üzerine tasarruf yetkisi vardır. Bu yetkisini bağımsız olarak kullanabilir. Patent başvurusu veya patentten doğan haklar bir bedel karşılığında veya bedelsiz olarak devir edilebilir. Bedel karşılığı veya bedelsiz olarak yapılan devirlerde vergi hükümleri konusunda bir mali müşavir danışılması önerilir. <clears throat> Devir olayı patent başvurusu veya patent üzerindeki hakların hak sahibi tarafından bir başka gerçek ve tüzel kişiye verilmesidir. Patent gerçek hak sahibinden başkasına verilmişse gerçek hak sahibi patentin kendisine devir edilmesini mahkemeden talep edebilir.
İşçi ile işveren arasındaki ilişkilerde işverenin kısmi hak talep etmesi durumunda işçi haklarının tümünün kendisine devredilmesini isteyebilir. İşveren kendi adına yapılan patent başvurusundan vazgeçmek isterse hakları işçiye devredebilir. İşverenin iflası durumunda işçi ön alım hakkını kullanarak bu buluşun kendisine devredilmesini isteyebilir. Tekel sahibi patent konusunun buluşun kullanımını elde etmek için patent sahibinin izin vermesini talep ederse patent sahibi ondan patenti devir almasını isteyebilir. Lisans nedir? Lisanslı patent başvurusu veya patent sahibi tarafından patent başvurusu veya patent üzerindeki hakların bir başka gerçek veya tüzel kişiye lisans sözleşmesinde belirtilen koşullarda buluşun kullanımı için kira verilmesidir. Lisans ve inhisari olmayan lisans olmak üzere iki türdür. İnhisari lisans verildiği zamanı lisans veren başkasının aynı buluş için lisans veremez ve buluşu kendisi de kullanamaz. Lisans sözleşmesinde lisans türü belirtilmemiş ise verilen lisans inhisarı olmayan lisans kabul edilir. İnhisari olmayan lisans türünde lisans veren buluşu kendisi de kullanabileceği gibi bir başka kişi de aynı buluşun kullanımı için lisans verilebilir. Lisans sözleşmesinde belirtilememiş ise lisans alan lisansı üçüncü bir kişiye devir edemez ve bir başka kişiye alt lisans veremez. Patent sahibi patent alınan buluşu 3 yıl içinde kullanılmamışsa patent konusu buluşun kullanımı için lisans vereceğini ilgili kuruma yazılı olarak iletir ve bu istek ilan edilir. Bu ilana dayanarak lisans alan kişinin aldığı lisans inhisarı olmayan lisans kabul edilir. Zorunlu lisans. Kullanılmayan buluşlar ve buluşun önceki patent verilmiş bir buluşa bağımlılığı nedeniyle yetkili mahkeme tarafından zorunlu lisans verilebilir. Buluşun kullanımında kamu yararının varlığı durumunda zorunlu lisans verilmesine Bakanlar Kurulu karar verir. <clears throat> Zorunlu lisans talebinde bulunabilmesi için önceden sözleşme dayalı lisans verilmesi amacıyla ilgili kuruma aracılık yapması için başvurmak gerekir. Arabuluculuk işleminin olumsuz sonuçlanması halinde kullanılmamaya veya buluşun bağımlılığına dayalı lisans için mahkemede zorunlu lisans istenebilir. Zorunlu lisans inhisarı olmayan lisans kabul edilir. Patent sahibine buluşun ekonomik önemi göz önüne alınarak makul sahibinden bir bedel ödenir. Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, çok teşekkürler.